Merhabalar arkadaşlar, tekrardan iyi akşamlar. Akşam izliyorsanız tabii ki zamansızdır ve her ilişki tipine uygundur açılımlar. Evet, akşam enerjileri olduğu için tabii ki bakalım yeni planı ne dedik? Sabah baktık, izleyin sabaha da. Bakalım akşam enerjilerinde günün sonunda bize bu konuyla ilgili nihai nasıl bir cevap verecek? Nihai cevabı ne olacak bir sonraki bu soruyu sorduğumuz açılıma kadar. Evet, hazırsanız başlayalım. Boğucu bir hava var. Şöyle izninizle. Evet. Gerçekten sıcak. Kasım'ın şu anda ortasındayız. Ortası, evet, tam ortası bugün. Arkadaşlar ben videoları ertesi gün mutlaka ya aynı gün ya da ertesi gün çektiğim videoları paylaşıyorum. Evet, ama zamansızdır. Yani bu bir ay sonra da bir yıl sonra da denk gelseniz ben o şekilde niyet alıyorum. Evet. Zamansız diye bazen belirtmeyi unutuyorum ama siz o şekilde alın. İlk defa geliyorsanız özellikle açılıma. Önce anlık enerjisine bir bakacağız. Evet. <clears throat> Dayanıklılık. Ay bu kart da, bu desteği birkaç açılımdan bu yana kullanıyorum. Favori. Ölüm kartı gibi alabilirsiniz. Kart güzel ama aslında değişim dönüşümden bahseder. Kış, hakimiyet ve seçenekler. Evet. Hatta şöyle yaklaştırayım, alttaki kartları da birazdan görün. Şimdi burada kendi güncelinde ne var? Kış mevsimini yaşayan birisi var. Yani içi buz gibi diyebiliriz. Buz gibi bir enerji var. Kendi güncelinde bakın. Etrafa böyle bir enerji yayıyor olabilir. Bir taraftan da diyor ki ben kış mevsimine kadar e, sorunlarımın çoğunluğunu çözeceğimi düşünüyorum. Evet, burada e, bakın birden çok kapı var. Güzel bir kart bu da. Farklı kapılar var. Bu sorunu çözmek için belli ki bir sorun var. Sorun neyle ilgili? Gücünü kaybetmekle ilgili. Yani o konu her neyse aslında çevresi, ailesi, işi, sosyal ortamı etkin olan birisinden bahsedebiliriz. Hakimiyet kuran birisinden bahsedebiliriz. Fakat bu taht, imparatorluğu tahtı sallanmış sanki ve bu konuyu, bu durumu tekrardan düzeltmek istiyor. Şu an buz gibi enerjiler içinde, fakat ben diyor Kontrolü tekrar sağlamam gerekir. Evet, bir bitiş yaşanmış, kayıplar yaşanmış hayatında. Hani vardır ya, bu kişi ölmüş ölmüş dirilmiş. Ama güçlüyüm ben diyor. Güç sınavına girmiş değil mi? Pek çok insan bu sınavlardan geçiyor hayat. Hayatın akışında o vardır zaten. Ama ölmedim, güçlendim. Öldürmeyen acı güçlendirir modunda birisi var. Evet, buz gibi dönemlerden geçtim. Fakat ben tekrar gücümü toplayacağım. İşte ne derler? Tekrar ortaya kendini atmak, tekrar ben de buradayım demek. İşte yeneceğim seni İstanbul <laughs> modu var ya, onun gibi. Evet, tekrardan doğan, tekrardan, ama bence var ya, anlatırken bile enerjim düştü. Bu kişi bunu diyor ama bakın aslan şey var, güçlü bir hayvandır. Bunun için yollar arıyor. Bunu başarabildiğini de şu anda sanmıyorum ben. Fakat bunu başarabileceğiyle ilgili umudu var. Umudum var diyor. Öyle söyleyebilirim. Evet. Aslan burcu olabilir bu kişi veya sizin enerjiniz de buraya yansımıştır. Belki de bu kişi arkadaşlar tek bir çözüme odaklandı. Tek bir noktaya, kısır döngüye girdi. Sabah açılımını da mutlaka izleyin. Fakat şu an bu, şunun bilincinde. Evet, bu konuyu ben tek bir noktaya odaklandım. O şekilde çözebileceğimi düşündüm ama aslında birden çok yolu da var yani. Sadece bir seçeneğim yok. Birden çok seçenek var ve e, gücümü tekrar ortaya koyacağım ya da gücümü toplayacağım diyor. Ay, cümleleri kurarken farkında mısınız? Zorlanıyorum. Bu kişi de aslında çok da inanmıyor buna. Yani kendini inandırmaya çalışıyor, umut ediyor. Sizinle ilgili tezahür, iste olsun modunda. Evet. Dersler, ruh eşi, ay tatlış geldi ve gerçek aşk. Arkadaşlar bakar mısınız? Ruh eşi ve gerçek aşk. Bakın. Yani bu kişi anlık enerji tatlış veriyor ama bakalım planında. <laughs> Evet. Kapanma. Aha, aha da. Şimdi anlık enerjide istersem olur diyor. Yani güzel şeyler dilersem güzellikler olur. Kötü şeyler dilersem kötü durumlar gerçekleşir. Seninle ilgili hep güzel şeyler istiyorum artık. Dersimizi, dersimi aldım. Birlikte derslerimizi çıkarttık. Yaptığım hataların farkındayım. Hep olumsuza odaklandım belki de. Şurada da aslında konu içinde kendi güncelinde siz de varsınız. Hep olumsuz durumlara, olumsuz kişilere odaklandım. İşte başkası ne der diye düşündüm. Ama biliyorum ki sen benim gerçek ruh eşimsin. Gerçek aşkım sensin. Birden çok seçenek bile denemiş olabilir. Şurada kapılar vardı ya.
Doğru kapıyı bulamamış olabilir ama sen benim gerçek aşkımsın. Sevmek, kalbini açmak veya duygusal bir akış, akış yaşamak için uygun zamandasınız. Şu an zamanı da geldi diyor. Güzel. Fakat burada bir kendini kapatma durumu var. Çok kızacaksınız ama anlık enerjide de böyle evet diyor. Kendi güncelimde de kayıplar yaşıyorum. Yollar arıyorum. Birazcık zaman diyor bana diyor. Birazcık zaman var diyor. Dediğim gibi sabah enerjisinde izleyin. Deste altında ne var? Seyahat. <laughs> Ay, bu kart da çok tatlı. Dünyayı dolaşmak, seyahat etmek, keşfetmek. Arkadaşlar burada sizinle beraber bir yol, yolculuk durumu da var. Belki denizle ilgili bir yolculuk. Böyle bir hayali var. Balayına çıkmak istiyor belki. Bazı arkadaşlarım da uzak mesafedesiniz. Size doğru gelmekle ilgili bir gündemi olabilir. Planın ne? Sabah sorduk. İpucu vermeyeyim. İzleyin. Bakalım. Güncel enerjide özellikle akşam enerjisini de alıyoruz. Planın ne? Bu kartı hatırlarsınız. Planın ne? Yaklaştırmak istemiyorum ama bu kartı da hatırladınız mı? Planın ne? Yeni planın ne? Bu kartı da hatırladınız herhalde. Arkadaşlar neyse. Somut gelmek istiyor. Sağlam gelmek istiyor. Dört dörtlük gelmek istiyor. O da tabii ki para kartları çok var. Parayla ilgili demek ki bir mesele var. Ve zaman isteyen bir konu var, şimdiden söyleyeyim. Şey için, dört dörtlük olması için zamana ihtiyaç var diyeyim. Kılıç şövalyesi. Kılıçası. Yeni planı ne dedim? Tılsıması. İşte. Haydi bu kartı da hatırladınız mı? Kupası. Bakın. Duygu var arkadaşlar, ondan şüphe etmeyin. Bazen sevse ayrılır mıydı, sevse gider miydi, şunu söyler miydi? Yani buradaki kolektifin yoğunluğunda sevgisizlik durumunu alma, almıyorum ben. Yok zaten. Yani bakın kupası var burada, duygu var. Yoksa niye gelsin o kart? Burada gerçek aşkı verdi.
Anahtar. Tabii ki tekrar söylüyorum, bu kolektif bir açılım. Kolektifin çoğunluğunun enerjisi akar. İstisnalar olur arkadaşlar. Yani zaten burada ben yol rehberlik ediyorum size. Yol göstermeye çalışıyorum. Yani herkesin ilişki tipi aynı olabilir mi? İmkanı var mı? Leylek. Evet. Beyefendi, hanımefendi. Görüyorsunuz değil mi kartları? Bakayım, evet. Diğer sabah da almamıştım arkadaşlar. Evet. İnanın sabah da buna benzer bir kart gelmişti yine deste altında. Buluşma isteği var. Kavuşma isteği var. Uzun süredir böyle bir özlem var. Yeni planın ne? Sabah sorduk. Şimdi nihai sonucu alıyoruz. Akşam enerjilerini de soruyoruz. Sana hayranım diyor. Bu konuda net olun. Bakın sabaha da izleyin. Size bir hayranlık var. Sizi be- çok e, fazla beğeniyor bu kişi. Hatta şu iki kartı bakın aslında benzer kartlar. Siz çok hoş, çok güzel, çok kaliteli, her şeye sahipsiniz. Hani benim bir şeyim, sözüm var ya, doğuştan asilzade gibi. Tam bir hanım, hanımefendi ya da beyefendisiniz. Kendi alanınızda bu kişiye de ihtiyacınız yok. İyi koşullarda yaşıyorsunuz. Para konularında tamsınız. Yani maddi manevi aslında tam birisiniz. Ha, o da olsa iyi olur modundasınız. Öyle söyleyeyim. Bu kişi bakın size hayran. Burçlarda, ay bu arada burçlarda söyleyeyim arkadaşlar. Bölmeyeyim ondan sonra açılımı. Başak burada. Başak, İkizler, evet, Boğa, Terazi, Yay, Oğlak, Terazi tekrardan, evet. Burçlarda bunlar. Şimdi bu kişi size hayran fakat ya size çok gergin, sinirli, böyle iletişim kurmak istiyor ama çok keskin bir iletişim, gergin bir iletişim var burada. Bu durumu belki de şöyle bir durumdasınız arkadaşlar. Siz sessizsiniz. Kendi alanımda zaten sana ihtiyacım yok modlarındaysanız, özgüvenli kendi ayaklarınız üzerinde duruyorsanız bu durum bu kişiyi geriyor. Ve bunu çözmem gerekir diyor ya. Aranızdaki pasifliği çözmesi gerekiyor. Sizi eyleme geçirmesi gerekiyor. Bu durumu çözmem gerekir diyor. Böyle bir planı var. Veya burada üçüncü kişilerden kaynaklı ki merkeze geldi yine. Sabah dediğim gibi sabaha da izleyin. Bir büyük bir engel var ise zamana bırakılmış ve uzun zamandır bu sorun çözülmeyi bekliyorsa bu durum bu kişiyi geriyor. Yani sizinle iletişimini de etkilemiş. Sizinle arasındaki diyaloğu da etkilemiş ve bu durumu siz de artık zaten ben ne yapabilirim? Kendi alanımda da keyfim yerinde diyor. Bu durumu çözmesi gerekiyor. Bakın iletişim sorunları da var fakat gergin bir iletişim.
Çözmek için eyleme geçmeyi planlayan birisi var. Güzel yani. Burada en azından bir planlama stratejisi çıktı. Çünkü siz de artık daha relaksınız. Kendi zaten her şey, her şeyim var. Her şeye sahibim modunda bir enerji yansıtıyorsanız burada bu kişi daha çok eyleme geçiyor ve fakat gergin enerjiler var. Gergin enerjiler var. Evet, senin için savaşmak istiyorum. E, fakat siz umursamaz tavırdasınız sanki. Bu durumu çözmem gerekiyor diyor. Yine de kart alalım arkadaşlar. Çözmesi gereken durum ne? Bu anahtar. Evet. Yoğun bir tutku arzu var burada. Eyleme geçmek istiyor ya. E, iletişim sorunlarını çözmek istiyor. Arada bir eylemsizlik var. Uzun süredir belki de birbirinizi göremiyorsunuz. Burada bakın anlaşmak, uzlaşmak istiyor. E, siz belki de para kaynağı sizsiniz. Siz e, her açıdan tamsınız. Keyfiniz yerinde. Artık belki de o kişiyi umursamıyorsunuz. Bu durumu çözmesi gerekiyor. Bu durumda geriyor. Yani şöyle bir şey diyor. Ben seni istiyorum, senin arzuluyorum ama sen sanki e, pasifsin. Sen sanki zaten bulunduğun alanda keyiflisin. Bunu çözmek istiyor, istiyor sanki. Yani sanki siz keyfinizi bozmak istemiyorsunuz. Bazen de dediğim gibi bu kişi, siz orada çok hoş bir şekilde duruyorsunuz. Arada üçüncü kişiler var. Ee, uzun süre keyfi bozulmasın diye kendi keyfinden de bahsedebilir. Sizi istemiş fakat eylemsiz kalmış. Artık bu durumdan boğulmuş ve eyleme geçmesi gerekiyor. Sizi istiyor çünkü. Bu durum bu kişiyi geriyor. Bu durumu da çözmesi gerekiyor. Umarım anlaşılmıştır. Devam edelim. Yeni planın. Bir karar, aslında planımda şu var diyor. Bir karar almak istiyorum. Uzun süre bekledik diyor. Beklentilerim vardı. Parayla ilgili konular, işle ilgili konular, çünkü iş konusu da var. Bazıları hep söylemiş, arkadaşınız bile olabilir. Fakat bu o kadar zor bir konu ki dalgalı bir denizde şu yelkeni yüzdürmek, bu balıkları belki de avlamak gibi. Yani çok zor bir konu. Karar almayı bekledim. Uzun süre net bir karar almak istedim. Somut bir şekilde gelmek istedim. Şu anki planımda da bu var. Ama zor bir konu. Yani bu aramızdaki süreç zor çünkü üçüncü kişiler var. Çünkü yaşanmışlıklar, ayrıl barış durumları var. Bir de tam gelmek istiyorum diyor bu kişi veya her şeyimiz tam olsun diyor. Beklediği bir şey var arkadaşlar. Maddi bir durum var. Maddi bir beklentisi var. Şurada mahkeme kartı, dediğim gibi sabaha da izleyin. Belli ki net bir mahkemelik süreç var. Kendi iş dünyasında çok uzun süre, süre hesap kitap yapmış ya da ciddi bir mahkemelik süreci var. Özellikle kendi alanıyla ilgili bunun bu sonucu bekliyor. Bu sonuçtan sonra zor da olsa bir karar vereceğim, bunun planını yapıyorum diyor.
Evet, merkezde bakın. Sen benim ruh eşimsin. Sen gerçek aşkımsın. Sen benim için bir fırsatsın. Ancak üçüncü kişiler ne olacak diyor. Canım çok yan, yanıyor. Bu ne olacak diyor. Maddi olarak bile desteklemiş olabilirsiniz. Maddi manevi o kişiyi beslemiş olabilirsiniz. Ancak üçüncü kişiler ne olacak diyor. İhanet durumu var, bu ne olacak diyor. Yani ya ihanet var burada arkadaşlar. Bu kart boşuna gelmez. Dediğim gibi sabaha da izleyin. Burada büyük bir uyarı var. Ya çok can yanmış. Aşırı can, birbirinizin canını yakmışsınız. Birbirinizin ruh eşi olmanıza rağmen büyük sınavlardan geçmişsiniz. Ya da üçüncü kişiler var. Üçüncü kişi engeli net. Bu konunun çözülmesi zaten zorluğun sebebi de bu konu. Ancak diyor, bu kart altta çıktı sonuçta. Sen benim için bir fırsatsın. Sen benim için çok değerlisin, ruh eşimsin. Tekrardan bir şans yakalamak istiyorum. Böyle bir planın var diyor. Seninle tekrardan bir şans yakalamak istiyorum. Bu şansı kaçırmak istemiyorum. Bazıları için bir para bekle, dediğim gibi parayla ilgili bir konu olabilir. Gerçek anlamda bolluk bereket kaynağı sizsiniz ve bu şansı kaybetmek de istemiyorum. Ayrıca zaten ruh eşimsin, gerçek aşkımsın. Yani baktığınız zaman her şey dört dörtlük. Ay ben buraya kupas dedim arkadaşlar, bu kupa onlusu ya. Şimdi fark ettim. Duygusal olarak tamamlanma kartıdır. Evet. Bu, şu kılıç üçlüsünün cevabı burada olduğu için ekstradan kart almadım. Evet. Arkadaşlar uzak mesafe durumunda olanlar, taşınma durumunda olanlar var. Zaten burada da çıkmıştı. Ee, ve size küçük de olsa bir adım atmak istiyor. Planında bu var fakat yine ikilem verdi. Neden ikilemlisin dediğimde e, sana karşı yükseliyorum. Gerçek aşkım sensin. Aşkı bana sen öğrettin belki de diyor bu kişi. Zaten bir fırsatsın. Ama e, küçük de olsa bir adım atmak istiyorum. Sana yükseliyorum. Tutkularım var. Fakat ikilemlerim var dedi. İkilemlerin üstüne hangi kartı vardı? Burada uzaklık, taşınma durumu, yer değiştirmek. Burada bir yolculuk belki de yapmak gerekiyor. Uzak mesafe ilişkiniz var. Ya da araya çok zaman girdi. Uzun süredir birbirinizi görmüyorsunuz. Tabii ki parayla ilgili ikilemler de var. Yine de soralım mı? Bu ikilemi niye verdin? Detaylandıralım. Belli de. Tekrar detaylandıralım. Yani çok net arkadaşlar. Çok net. Yani emek harcadığım yer var. Emek harcadığım alan var. Kendi konfor alanım vardır. O yüzden ikileme giriyor. O alanı terk etmek kolay değil.
Yani ben ne koşullarda bunu sağladım. Bu alanlara sırtımı dönüp gitmem gerekiyor. Ve bu kendime haksızlık gibi algılıyorum. Yani ne pahasına olursa olsun bu emek harcadığım yerden de vazgeçmek istemiyorum. O yüzden idare etmeye çalışıyorum. Şimdilik idare etmeye çalışıyorum. Anı kurtarmaya çalışıyorum diyen ve ikilemde kalan birisi var burada. Net yani bu. Ha, sizin de böyle bir durumu var ise, emeklerini bıraktı, başka birilerine gittiyse arkadaşlar, yani zorunlu olarak gitmiş, sana haksızlık yaptım evet diyor, tekrardan küçük bir adım atmak istiyor fakat yine de net değil. Burada net bir plan yok. Evet. Sende, sorun sende değil bende dedi. Dediğim gibi sabah açılımında izleyin. Sen dört dörtlüksün. Bir mahkemelik süreç bekle. Şurada zaten kendini kapatıyordu hatırlarsanız. Çok güzel söylüyor fakat kendini kapatıyor. Bir mahkemelik süreç bekliyorum. Şu an için sessizliğe büründüm. Onun sonucunu bekliyorum. Plan, evet istiyorum. Bir takım planlarım var. Eyleme geçme planım var. Seninle mutlu olacağımı biliyorum ama bekliyorum dedi. Senin de beni beklediğini biliyorum dedi. Net yani. Mahkemelik süreci yoksa arkadaşlar iç hesaplaşmaları bitmemiş. Şu an kendini kapatan ve sizin beklediğinizi de bilen fakat yani ancakları çok var. Emek harcadığım noktalar var diyor. Bu konuyla ilgili netleşememiş. Netleşmesi batsın da diyebilirsiniz. Yani böyle artık bıktınız biliyorum. Ama sizin beklediğinizi biliyor. O enerjiyi alıyor. İster bunu birebir hissettirin, isterseniz hani enerji hissediliyor arkadaşlar. Söylemeseniz bile. Şimdi bir de bu kartlardan soralım. Sabahki yaptığımız gibi gidelim. İmparator ne olur dedik. Ne olur dedik. Yıkılan kule. Affetme. Evet. Sonra bazen bu kişinin enerjisi farklı çıktığı zaman bana kızmayın arkadaşlar ya da bana tepki <laughs> göstermeyin. Bazen açılımdan çıkıp gidiyorsunuz. Yani aracıyım ben. Öyle söyleyeyim. Değerli. Özgürlük. Yani arkadaşlar kıvırıyor diyeceğim ya bu kişi. Evet, senin beklediğini biliyorum. Sen her şeyden çok değerlisin. Herkesten, her şeyden çok değerlisin. Seni kaybetmeyi de istemiyorum. Beni affet. Beni affet. Evet, kontrolü ele almak istiyorum bir imparator gibi. İsmin içinde H harfi. Hatay'ın H'si, Hakkari'nin H'si olabilir arkadaşlar. Olmak zorunda değil de dikkatimi çekti. Olabilir. Beni diyor yani Ee, ben diyor kontrolü ele alacağım. Bir imparator gibi geleceğim. Bekle beni diyor. Sen çok değerlisin ama bir şeyler hayatımda yıkıldı, bitti. Yılanlar, yalanlar devreye girdi. Yani sen de özgürlüğüne sanki uzaklaşıyorsun. Seni de kaybetmek istemiyorum. Beni affeder misin? Gibi gibi, yani böyle dediğim gibi affetmek, bakın bir affetme konusu var burada. Lütfen beni affet. Af için gelebilir bu kişi arkadaşlar belli bir zaman sonra. Ben bitirdim, ben yıktım. Sen her, her şeyin en güzeline layıktın. Benim yüzümden oldu deyip bir affetme konusu ile gelebilir. Ama ne dedi? Biraz bekle dedi yani. Ne diyeyim? Ay kafam da karıştı. Bazen gıcı oluyorum böyle enerjiler. İyileştirmek. Yani iyileşmeye ihtiyacı var arkadaşlar. Kendinin de burada bakın. Hani vardır ya. Birine hediye almak mı, hediye vermek mi? Hediye vermek daha mutlu eder ya insanı. O mantıkla düşünün. Bu kişinin de birilerine, e, birilerinin derdine derman olması gerekiyor. Kendini iyileştirebilmek için. Artık siz bu kişiyi iyileştirdiyseniz sıra bu kişiye gelmiş. Sizi iyileştirecek. Size açtığı yaraları tedavi etmesi gerekiyor. Edeceğim diyor, tedavi edeceğim diyor. <laughs> Sizin kartınıza bakın. <laughs> Böyle her an yumruk yemeye hazır birisi var karşıda. Yumruk atabilir modundasınız. Spor, böyle sağlık, sağlığınıza dikkat ediyor olabilirsiniz ama ben şey aldım. Savunma modu aldım sizde. Yani böyle bir kişi de sizi bu hale getirebilir. Ama güzel bir durum. Bakar mısınız? Yani ne güzel bir vücut. <laughs> Evet. Sağlığınıza, keyfinize bakın diyor kart. Savunmacı da olun diyor. Gerekirse bir tane mecaz anlamda yumruk atıp yolunuza devam edebilirsiniz. Zaten o kişi de korkuyor bakın. Sizin uzaklaşmanızdan korkuyor. Başka bir konu ya da durumla ilgili tavsiye. Varlık, yeni finansal fırsatlar uzun vadeli başarıya ulaşmanıza yardımcı oluyor. Arkadaşlar para konusu mu? İş konusu mu? Bu konuyla ilgili bir fırsat kapınızı çalıyor. Bakın çok güzel bir kart veya bir kişiyle ilgili ise o kişi hem duygusal hem de maddi olarak size bolluk bereket getirecek diyebilirim. Güzel geldi. Aldık, kabul ettik diyeceğim ama çıkmayın. Karşınızda olsa ne söylerdi almadık değil mi? Şu an. Hemen onu da alayım. İnşallah çıkmamışsınızdır. Ve yağmurlar gibi sev beni, kaçmak mümkün olmasın. Ego ve bencilliğin göstergesini gördünüz bakın. Beni sev ki diyor ben kaçamayayım. Yani yoksa seçenekler var burada. Ay manipülasyon var arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.